Herkese merhaba arkadaşlar. Uzak Şehir oyuncularından yeni haber ve bilgiler getirdik. Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal e, Ocak ortasında İstanbul'a geliyorlar ve çekimler İstanbul'da devam ediyor. Ozan Akbaba'nın bir reklam filmi de İstanbul'da çekilecek. Bunun için oyuncularımız kısa süreliğine İstanbul setinde olacaklar ve tabii ki İstanbul setinde olacak oyuncular Sinem Ünsal, Kuzey Gezer, Ozan Akbaba ve tabii ki peşlerinden gelen Boran karakteri olacak. Kısa bir süreliğine İstanbul'da devam edecek çekimlerden net görüntüler, kamera arkası paylaşımlar her an sizlerle olacak. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.